Merhaba arkadaşlar. Anneler Günü yaklaşıyor ve Anneler Günü'ne özel bir bilimsel video hazırlamak istedim bir virolog olarak. Yakın zamanda sosyal medyada haber olmuş ve epeyce yayılmış bir normal doğumla ilgili bir pankart vardı. Ve bu pankart üzerinde doğal olan normal doğum, tıbbi olarak zorunlu olmadığı sürece sezaryen doğal değildir şeklinde bir pankart. Şimdi gelin bunun bilimsel tarafını değerlendirelim. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz doksan altı senesinde normal doğum tabirini kullanıyordu ve bunu tanımlamıştı. Fakat bu tanımda e, tıbbi müdahale ihtimali tanım dışarı, dışı bırakılmamıştı. Dolayısıyla tıbbi müdahalenin de dahil olabileceği bir normal doğum tabiri kullanılıyordu doksanlarda. Zamanla tabii ki bu tanım değişti ve zamanla artık bu tabir daha çok vajinal doğum olarak geçmeye başladı. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre tıbbi müdahaleye ulaşamadıkları için doğumdan dolayı her sene iki yüz elli bin küsür kadın ölüyor ve ortalama olarak iki dakikada bir ölüm doğumdan dolayı gerçekleşiyor ne yazık ki. Dolayısıyla e, tıbbi müdahale pek çoğu zaman gerekli olabiliyor. Hem annenin hem de bebeğin sağlığını korumak için. Anne ve bebek için vajinal ile sezaryen arasındaki seçimi anne her zaman kendi kararı ve hekimiyle beraber vereceği bir karar olarak alabilmelidir. Gelin virolojik olarak şimdi bunu değerlendirelim. Mikrobiyota diye bir şey var. Mikrobiyota bizim bağırsaklarımızda ve cildimizde, ağzımızda yaşayan bakteriler ve aynı zamanda virüsler. Bunun çok etkeni var ve bir etken de doğum. Annenin vajinasında sağlıklı olarak sayılabilecek bazı bakteriler var. Bunlardan en yaygınları Lactobacillus crispatus isimli bakteri. Ve vajinadaki bakteriyel denge bozulduğu zaman bakteriyel vajinosis dediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor. Bu genellikle antibiyotik kullanımında olabiliyor veyahut da cinsel yolla bulaşabilen bakterilerde de olabiliyor. Vajinadaki bakterilerden dolayı da aynı zamanda virüsler de var. Bakterileri enfekte eden virüslere biz bakteriyofaj diyoruz. Bunların dışında kandida gibi mantar enfeksiyonları olabiliyor. Şimdi şöyle bir varsayım var. Vajinadaki bakteriler doğum sırasında ve vajinal doğum sırasında bebeğe geçiyor ve bunun uzun vadede bebeğe bir faydası oluyor. Sezaryenle yapılan doğumlarda ise bebek vajina kanalından geçmediği için bu bakterilere maruz kalmıyor ve sağlığında farklılıklar olabiliyor. Vajinal yolla yapılan doğumlarda Bacteroides ve Bifidobacterium gibi bakteri türlerinin özellikle bebeğin ilk haftalarında bebeğin dışkısında bulunduğu, yani bağırsak florasını etkilediğini pek çok çalışmada görüyoruz. Fakat bir aya kadar sezaryen veya vajinal doğum arasında çok fark göstermemeye başlıyor. Bunun sebebi ise bazı yayınlarda sadece annenin vajinasından değil, annenin aynı zamanda dışkısından, yani fikal dediğimiz maddenin bebeğin bağırsaklarını etkilediği ve bunun dışında da annenin sütü ve en çok farklılıkların ise anne sütü veya formül süt arasındaki kullanım farklılıklarından doğan bebeğin bağırsak florasının değişkenliği. Bu yüzden biliyoruz ki en azından Bifidobacterium ve Bacteroides gibi türlerin gerçekten vajinal doğumda ilk günlerde bebeğin mikrobiyotasında bir farklılık yarattığını, fakat bunun bir ay ve sonrasında dengelendiğini görüyoruz. E, bu bahsettiğim bakterilerin bebeğin bağırsaklarında oluşması için annenin vajinasından ziyade annenin dışkısının etkisi daha büyük. Hatta bu yüzdendir ki bazı klinik çalışmalarda sezaryenle doğan bebeklere fikal madde transferi, yani annenin dışkısından bebeğe transfer yapılarak bağırsaktaki bu bakterilerin oluşumu için çalışmalar devam ediyor. Her ne kadar annenin vajinası bu mikrobiyom transferi için önemli olsa da aslında pek çok rotadan, yani ciltten, anne sütünden, fikal maddeden, e, tükürüklerden ve başka pek çok faktör, hatta kardeşlerin olup olmaması da bebekteki mikrobiyotayı etkileyebiliyor. Peki yeni doğanlarda ilk günlerde ve ilk haftalarda bu bahsettiğimiz bakteri farklılıkları uzun vadede bir sağlık etkisi olabiliyor mu? Bu hipoteze biz Pioneer Effect veya Founder Effect diyoruz. Yani Türkçe öncü efekti ve vajinal doğum ile bu ilk haftalarda oluşabilecek mikrobiyota tohumlanmasında e, gelecek senelerde herhangi bir sağlık sorunları yaşanabiliyor mu? Veya avantajları var mı? Pek çok yayın sezaryenle yapılan doğumlarda astım riskinin ve obezite ve tip bir diyabeti gibi risklerin arttığından bahsediyor. Ama bu tür yayınlar genellikle meta analiz yaptıkları için ve çok kontrollü şartlarda bu çalışmalar yapılmadığı için confounding variables dediğimiz, yani başka etkenler de bu hastalık farklarına etken olabiliyor. Gelin bu verilere daha yakından bakalım. Mesela İsveç'te yapılan bir çalışmada seksen yedi bin beş yüz kardeşlere bakılmış Ve burada sezaryenle doğan çocuklarda daha çok bir astım bağlantısı olduğu görüldü. Bu astım bağlantısında vajinal mikrobiyota ile bir alakasının olmadığı görüldü ve burada etkenin aslında ailedeki diğer confounding variable dediğimiz, yani farklı etkenler. Peki bu tür çalışmalarda ne kadar büyük bir istatistiksel farktan bahsediyoruz? Gelin başka bir çalışmaya bakalım. Tayvan'da iki bin yirmi dört senesinden bir çalışma. Burada da mesela sezaryenle astım, alerji, dermatit, solunum enfeksiyonu ve obezite riski ile bağlantılar görülmüş ve en çok obezite riski ile bağlantılı olduğu görülmüş. Ama gelin rakamlara beraber bakalım. altı yüz yetmiş beş bin sezaryen doğan çocukta ile bir nokta iki milyon vajinal doğan çocuğu karşılaştırdılar. Ve gördüler ki obezite rakamları sezaryanda dokuz yüz doksan bir ve vajinal doğumda bin üç yüz kırk üç. Bunları yüzdelere yaydığımız zaman sezaryanda doğan bebeklerin yüzde sıfır nokta biri, vajinal yolla doğan bebekleri de yine yüzde sıfır nokta biri obezite sağlanıyor. Peki sezaryenin obeziteye sebep olduğuna sonucuna nasıl varıyorlar? Şöyle, Adjusted Hazard Ratio denen istatistiksel bir rakam var. Burada pek çok faktörü eleyip gerçekten bir bağlantı var mı yok mu onu anlıyorlar. Ve burada görüyorlar ki e, bu Adjusted Hazard Ratio'su istatistiksel olarak bu aradaki farkı çok az da olsa istatistiksel anlamlı bir şekilde sezaryana doğru kaydırıyor. Astım için de bakalım, aynı durum geçerli. Astım için de sezaryenle doğanlarda yüzde yirmi dört nokta dokuz astım riski, vajinal yolla doğanlarda ise yüzde yirmi üç nokta iki. Rakamlar bunlar arkadaşlar. Şimdi istatistiksel olarak bu çalışmalar meta analiz olarak binlerce kişide bakıldığı için bu istatistik ortaya bir veri olarak çıkıyor. Fakat burada kararı siz bir anne olarak hekiminizle beraber vermelisiniz. Yani bir obezite riski yüzde sıfır nokta bir ise burada sezaryen mı, vajinal doğum mu ve ikisi arasındaki risk rakamlar benzer olması sizin için ve çocuğunuzun geleceği için ne anlam ifade ediyor? Karar sizin ve hekiminizin. Başka bir çalışmada da astım riskine bakalım. iki bin on sekizden çıkan. E, sezaryenle yapılan doğumlarda astım riski yüzde üç nokta seksen dört, vajinal yolla yapılan doğumda astım riski yüzde üç nokta sıfır beş.
Aradaki fark yüzde üç nokta seksen dört ve yüzde üç nokta sıfır beş. Ve önemli olan şu, istatistiksel olarak bu farklar on beş yaştan sonra kayboluyorlar. O yüzden arkadaşlar astım, obezite gibi olası risklerde bu istatistiklerin nasıl hesaplandığını anlayalım ve sezaryen ile vajinal doğum arasında kararları siz hekiminizle beraber verin. Peki biliyorsunuz ben viroloğum ve, e, herkeste pek çok virüs olabiliyor. Bu normal. E, ve böyle durumlardan dolayı arkadaşlar bazen sezaryen tercih edilebiliyor. Sezaryenin tercih edilmesinin anatomik sebepleri de var. E, ve bebeğin kafa pozisyonu olsun, annenin anatomisi olsun, annenin tercihi olsun, bu gibi sebepler olabilir. Bunların dışında viral sebeplerden dolayı da sezaryen tercih edilebilir. Örneğin herpes simplex dediğimiz virüsler ve genital bölgede olabilecek ve cinsel yolla yayılabilen virüsler bebeğe geçmesi riskli olabiliyor. Böyle durumlarda vajinal doğum yerine sezaryen doğumu tercih edilebiliyor. Ve bu zamanlarda hamilelik döneminde herpese karşı antiviraller, asiklovir veya valasiklovir gibi antiviraller kullanılabiliyorlar. H I V pozitif olan annelerde ise sezaryen eğer kese yırtılmasından önce yapılırsa o zaman H I V'in bebeğe geçişini yüzde elli azaltabiliyor. Aynı zamanda da anne sütü yerine formülle beslenme sayesinde H I V'in bebeğe aktarımı riski azaltılabiliyor ve anne aynı zamanda antiretroviral ilaçlar kullanırsa H I V ve bebeğe bu virüsün geçişi daha da engellenmiş olabiliyor. Pek çok virüs aslında anneden bebeğe geçebiliyor veya bebeğe zararlı olabiliyor. Bunların arasında cytomegalovirüs, herpes altı, varicella zoster, hepatit B ve C virüsleri, parvovirüs B on dokuz, bazı enterovirüsler ve Zika virüs olabiliyor. Özetle arkadaşlar, annenin ve bebeğin sağlığı için annenin hekimiyle beraber vereceği kararlardan da dolayı sezaryen vajinal doğuma kıyasla bazen tercih edilebiliyor. Normal doğum gibi kelimeler yerine vajinal doğum veya spontane vajinal doğum gibi kelimeler kullanılabilir. Ve burada anne kendi kararıyla ve hekimiyle beraber vereceği kararlarla beraber kendi sağlığını, yani anne sağlığını ve bebeğin sağlığını göz önünde bulunduracak bir şekilde vajinal doğum ve sezaryen arasında kararlar verir. E, bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. İyi ki annelerimiz var. Onlar sayesinde biz mikrobiyotamıza kavuşuyoruz ve onlar sayesinde hayatımıza başlıyoruz. Kendinize iyi bakın.